De şu anda hileli bakın. Durun, pardon. Bakın gördüğünüz gibi sınırsız para var. Sınırsız para. Şimdi şuraya açayım geliyordu. Bakın. Savaş uçağı. Görev yapabilirsiniz istediğiniz gibi arkadaşlar. Böyle kasılabilirsiniz. Böyle silahlarımız hepsi sınırsız arkadaşlar. Paraşüt de var. Neyse arkadaşlar, şimdi bunun hilesini göstereceğim. Aşağı vereceğim linkten indirin arkadaşlar. Onu indirin. O hile programı çünkü onu hemen indirin arkadaşlar. Ben bekliyorum. İndirdiniz galiba. Hemen şimdi <clears throat> hile programımıza durun arkadaşlar, unuttum. Size GTA San Andreas yoksa <clears throat> indirin arkadaşlar. İndirmeniz lazım. Onu da videosunu çekerim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Burada da size çekiyoruz. Ben en son çekeceğim çünkü evet, çektikten sonra hile programımıza giriyoruz. Burada ben 6. olacak ama şu anda tanıtımı geç diyoruz. Evet, 6. oldu. Şimdi 6.'ya giriyoruz ve böyle bir site çıkıyor. Yani böyle site diyorum. Böyle bir karşımıza böyle bir yer çıkması lazım. Sınırsız sağlık, sınırsızdır, sınırsız para, koşarken yorulmazsın, asla aranmazsın. Bunları ben yapacağım. Saygınlık %100, dayanıklılık %100, vücut kas oranı zaten Hulk gibi az önce gördünüz. Çekicilik de yükseltelim. Ve burada hafif silah paketi var, profesyonel silah paketi var, ağır silah paketi var. Ne ağır diyeceğim, siz isterseniz profesyonel de hafif de seçebilirsiniz. İsteyene seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben kendimi seçiyorum. Buradan işte savaş listesini seçeceğim. Kaydet diyorsunuz. Kaydoluyor şimdi bu. Evet. Kaydoldu. Şimdi oyuna gidiyoruz. GTA San Andreas'a. Oyunu sıfırlıyoruz ve <clears throat> Net Game diyoruz ve en sondakine siz hangisini yaptıysanız ona basıyorsunuz ve hilemiz oldu gördüğünüz gibi. Bakın savaş sesini de göstereyim isterseniz.
Bakın. İsterseniz uçalım, bir karşı tarafa gidelim. Polisten aramıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde ölmüyorsunuz. <clears throat> Hiçbir şekilde ölmüyorsunuz arkadaşlar. Polisler de tarafından ölmüyorsunuz hiçbir şekilde. Arkadaşlar bu ne? Abi aldık da kırdık ya. Oha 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 oha. Aynı film, arkadaşlar aynı film sahnesi gibi olmaz, Hızlı ve Öfkeli. Tam aynısı ya. Neyse. Arkadaşlar şu görevleri yapabilirsiniz Rider yazan yerde. İstediğiniz görevlere ilerlersiniz. Ben ilerledim diğer şeylerde. Arkadaşlar ben tank da çıkartabilirsin. Tank da çok güzel. Ama tankla gidemiyorsunuz. Ben istediğiniz gibi bir daha yapalım. Aynı şeye. Hile programın altı diyorum. Yani ben istedim siz istediğiniz yapabilirsiniz. Yani olsun. Evet, hepsini ben yine tekrar aynı yapacağım. Saygınlığı arttır. %100. Dayanıklılığı arttıralım. Kas oranını arttıralım. Çekiciliği. İstediğinizi yapabilirsin dedim. Tekrar söylüyorum. Evet, şimdi şey seçeceğim. Askeri helikopter seçeceğim bu sefer. Gidelim isterseniz. Bakın yine oluyor aynı şeyler. Yine uygulandı. GTA'sına tekrar gidiyoruz. Aynı şekilde anlatıyorum. Start game. New game. En sona tıkladım. Arkadaşlar bu şeylerden bilgisayarlardan PC'de oynadığınızdan daha iyi bir hile. Tavsiye ederim arkadaşlar. Tamam, geldi gördüğünüz gibi tekrar. Arkadaşlar isterseniz hileyi yenileyebiliyorsunuz. Mesela tank istemediniz, savaş jeti istediniz. Onu yapabiliyorsunuz yani. Bakın geldi tekrar. Böyle binelim. 5 dakikada hile. Ama tabi indirmeniz lazım aşağıdaki linki. Bakın. Sağ sağlam çalışıyor, böyle atalım isterseniz. Şehri bombalayalım.
Sesini kısayım isterseniz. Pardon arkadaşlar, sesini kısak. Sesini kısalım. Pardon, buraya girmeyecektik. Arkadaşlar ben de çok oynamıyorum yani kendi oyunu. Sesini kısak mı ya? Tamam arkadaşlar, sesi kıstık. Çok oynadım yok ki GTA San Andreas. Hileyi göstermek için indirdim zaten. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar ben burada Play Store'dan indirdim. Yani tabi eskiden de cahillik o zamanlar. Kime aldırdık? Babamıza aldırdık işte. Ne bileyim ben. İşte. Oynuyorum arkadaşlar böyle babam aldığı için bazenleri yüklüyorum, oynuyorum. Hileyi göstermek için indirdim. Karşı tarafa geçelim isterseniz şöyle. Şuradan gidiliyor. Neyse. Evet, karşı tarafa geçiyorum. Arkadaşlar burada şuralar açılmıyor, kapı açılmıyor tekrar. Ama karşı tarafa aranmıyorsunuz. Zaten aranma hilesi yaptık, aranmama. Bakın geldik. Buradaki evleri asla alamıyorsunuz arkadaşlar. Bunun görevini yapıp burayı açmanız lazım. Böyle evleri alabiliyorsunuz. Ben şu anda hileyle açmadığım için size göstermiyorum. Ama açarım diğer bölümlerde. Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna gelelim. Durun. Evet, bu videonun da böyle sonuna gelelim. Daha fazla böyle hile videoları istiyorsanız video beğenip kanala abone olursanız videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar bu video 10 like gelirse o videonun devamı gelecek arkadaşlar. GTA San Andreas çekeceğiz. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.